Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te eleme heyecanı hepimizi şaşırtan bir durumla karşımıza geldi. Deniz'in elemede fenalaştığını ve eleme çıkışında hastaneye kaldırıldığını öğrendik. Ama şunu da söyleyelim, Deniz bu hafta elenmemiş. Elenen ismi de isterseniz siz değerli takipçilerimizle paylaşalım. Masterchef Türkiye'de haftanın eleme adayları Ümmühan, Deniz, Zeynep, Emre, Ezgi, Kaan ve Kerem'den oluşuyordu. Maalesef bu yedi birbirinden iddialı isimden elenen Ezgi olmuş arkadaşlar. Bu kadar yarışmacı içinde Ezgi'nin elenmeyi hak etmediğini düşünen arkadaşlarımdan videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Masterchef ve Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.